Arkadaşlar, ben Tunağan, bu da benim ilk videom. İlk videomda yüzümü göstereceğim. Şöyle izin vere başlayalım. Merhaba. Bu ben. Şöyle küçültebiliyor muyuz bunu? Evet, küçültebiliyoruz. İyi, güzel. Nice. Şimdi ilk videomuzda arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta bir tane mod tanıtacağım. Ama linkini şimdi vermeyeceğim. Linkini vermek istemiyorum çünkü. E ben bu modları nereden buldum? Şeyden buldum. Minecraft'a girelim. Ben bu modları nereden buldum diyorsanız arkadaşlar, Ben on modu. Modu nereden buldum diyorsanız, böyle güneş mi vuruyor lan? Güneş vuruyor. Neyse, kameramı kapatayım da. Şimdi ben bu modu nereden buldum diyorsanız arkadaşlar, ee, YouTube'a Samet Çelikat yazarsanız Ben on modlarıyla karşınıza çıkar. Ben oradan linklerden falan indirdim. Kurulumu zaten Samet Çelikat gösteriyor. Ben şimdi o modlardan birini oynayacağım. Bazılarını da kendim buldum YouTube'dan, başka kanallardan. Ama en güzellerini Samet Çelikat çekiyor. Şöyle play diyelim. Şimdi burada hangisine gitsek? Bakın, bir tanesini kendim buldum. O güzel. Robot O M N T yazıyor. Bakın, görüyorsunuz zaten burada. Robot Omnitrix yazıyor bakın burada. Ve ona gireceğiz. Ona girelim. Kameramı biraz daha küçültsem. Şimdi nice, güzel, okey. Kameramı kapatacağım ama. Ve kameramızı kapatalım. Şimdi kameramı kapattım. Dünya açılınca ben videoyu açacağım. Ha, bu arada benim eski kanalım var, Tunağan kanal diye. O kanalımı kapattım. Yeni kanal açtım. Zaten beni bilenler bilir arkadaşlar. Beni bilenler bilir. Aa, bak burada işte bu modda zırhlı ateş topu olarak kalmışım. Evet, skinim böyle Armut'un skini. Şimdi ben bu modda şey olarak kaldım. Zırhlı Omnitrix. Bakın gördüğünüz kolumda zırhlı Omnitrix var. Bakın çalıştıralım. Böyle e, şeyler var. Biz önce şuradan başlayalım. Zırhlı ateş topu böyle ne oluyor? Böyle uçuyorsunuz. Etrafı var mı? Yok. Böyle havalanıyorsunuz işte. Sonra bu da böyle önünüze geleni öldürüyor. Bilgisayarlardan daha iyi oynanıyor bu mod. Şöyle kapatalım Omnitrix'imizi. Tekrar açalım şöyle. Şimdi sırada dört kol var. Dört kol böyle. Yükseğe zıplayabiliyor. Güçlü. Ve adamlara tek atıyor yani. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu özel gücün ne olduğunu. Bilen varsa yorumlara. He tamam. Böyle etrafında kaya çıkartıyormuş. Tamam neyse, şuradan bir kıralım, tamam. Ha, o yüzden ben dört koldan şuna böyle şey oldu. Tamam neyse.
Bir de bu var. Bu neymiş? Ee, zırhlı şok kaya. Zırhlı şok kaya. Bunun bir özel gücü. Böyle önünüze gelene işte şey atıyor. Böyle buz gibi bir şey atıyor. Şok atıyor. Şimdi sırada bu var. Bu zırhlı insana zor. Bakın böyle. Arkası da böyle işte gördüğünüz gibi. Böyle yavaş koşuyor. Hantal biraz. Bu da sanırım kaya bırakıyor etrafına. Tam bundan çıkabiliriz. Sıra bunda. Bu yıldırım gülle. Gördüğünüz gibi zaten. Bu ne işe yarıyor? Bunda böyle top alıyorsunuz böyle. Böyle bir de dönüyorsunuz. Size speed veriyor. Speed, hız yani. Ne şimdi? Bunu yaptık. Sıra bunda mı? Ve şimşek hız. Şimşek hız zaten böyle hızlı arkadaşlar. Bakın. Bu normal değil. Zırhlı şimşek hızı bir de. Bir de bu ayakkabılı şey giydiğinizde daha da hızlı. Vın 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 vın. Süresi bitiyor. Bundan bayağı bir yiyelim. Birkaç saniyeliğine dört. Bilmem kaç saniyeliğine vermiş. O yüzden yedim. Baksanıza abi çok hızlı. on beş saniye sanırım. Neyse. Bunu yaptık. Sırada yüzen bölgeçmiş. Yüzen kanat sandım. Tamam, böyle bölgeç mi olur? Zırhlı ama bakın ayaklarına bak. Wake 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 wake. Wake wake wake. Hop böyle kendimizi kullanıyoruz. Trilyon tane kullanalım şimdi. Hangisi benim? Bildiğiniz bu benim. Şimdi bundan çıkalım. Çıktığımızda hepsi gidiyor zaten. Sırada bu neymiş? Zırhlı rat. Amanin oynasın eller. Baksanıza omuzlarımız çok güzel sallanıyor. Bunun özel güçleri işte burada. Güç falan vermişler. Biraz yavaş olmuş ve yükseğe zıplamıyor. Ana ratın böyle yükseğe zıplayıp çevik olması lazım. Ama zırhlı diye yapmamış olabilirler. Neyse. Şimdiki. Lan. Modda sıkıntı oldu. Vallahi modda sıkıntı oldu. Heh, tamam. Şimdi sırada bu var. Yok, bu, bu yok. Sırada bu var. Bu yüzen kanat işte. Böyle yüzen kanat böyle yükseğe zıplıyor. Böyle önünüze geleni öldürüyor. Böyle uçuyorsunuz. Elitrası var bunun. Böyle yükseğe uçtunuz ya, bak böyle yapıyorsunuz. Tamam, bitti. Şimdi işte son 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 özelliğim bakalım. Ama niye sıkıntıya girdi şimdi?
Böyle şu stok kısmında bir şey bırakmayın. Ben bırakıyorum yanlışlıkla. Bu muydu? Gelen kanat. Evet buydu. Şimdi son uzaylımızı gösteriyoruz. Son uzaylımız neymiş? Zırhlı elmas kafa. Zırhlı elmas kafa. Böyle kafamıza elmas bırak. Neden bu modda sıkıntılar oluyor? Bununla ne yapıyoruz? Etrafımıza elmas bırakıyoruz. Bununla kafamızın üstüne elmas bırakıyoruz. Elmastan ev yapılır he. Elmas kılıç, kürek, çapa, kazma, aman balta, kazma. Bu kadar. Zırhlısı böyleydi. Şimdi bir de diğerine geçelim. Şunu at ya. Bu antik X'miş. Bu ne? Azama kol. Kombinasyonlu zırhlı. Zırhlının şeyini böyle alalım. Zın. Zın. Şimdi sırada antik X var. Bak şöyle koyalım. Aldım antik. Bunu kırabiliriz. Bunu koyabiliriz. Bunu koyduğumuzda hala içinde oluyor mu? Oluyor, tamam. Şimdi başlayabiliriz Antik X'e. Kardeş burada Antik X var zaten. Ne yapabiliriz? Şimdi evet, tıkladığımızda böyle. Ya da böyle gidiyor. Şimdi biz önce buna geçelim. Buna kurt adam. Vii. Böyle işte görünüş, güç yok. Güçleri sağ tarafta görebiliyorsunuz ve kolumuza böyle efsane duruyor he. Ve bayağı uzantısı var yalnız. Bu ne? Su tankı mı? Bu aşağı. Su tankı herhalde. Yani ne işe yarıyor bilmiyorum. Sanırım adım köy diyor. Neyse şöyle normale dönelim. Hepsini tanıtmayacağım. iki üç tane tanıtacağım. Bu güncelleme. Böyle önümüze geleni yine öldüren bir tane ışık atıyor. Ve patlıyor. Bunun bir de şöyle insanı zoru var mıydı bunun? Yoktu. Şu bunu gösterelim. Yine şimşek hızı bu. Yani normal. Normalde aynı. Ya kardeşler. Yine modda sıkıntı var. Ve elmas kafa işte. Buna ne özel güç vermişler bilmiyorum. Bir de ben dört kolu bulmuştum. Dört kol, dört kol. Bu muydu dört kol? Dört kol da böyle. Ben adını hatırlamıyorum. Neyse. Ben çıkalım. Şimdi Anti-X'de çıkartabiliriz. Kolumuzdan da çıkartabiliriz. Şimdi Anti-X kombinasyonlu. Şu kombinasyonluyu alalım.
Kardeş kombinasyonlu burada. Kombinasyonlar. Bir kombinasyonları gösterelim. Kombinasyonları burada değil. Kombinasyonlar burada bakın. Bu bakın bu saatten ama neden kombinasyonu koydum? Çünkü bu son kısmında kombinasyonlar var. Mesela böyle bir kombinasyonlu var. Özel güçleri buradasın. Bunu alırsam dünya patlayabilir. O yüzden almıyorum şu an. Siz modu istersiniz yani Samet Çelik alttan buldum ben bu, bu, bunu da. Bunu Samet Çelik alttan buldum. Bunu kendim YouTube'dan araştırdım. Ben onu Robot modu yazarsanız çıkar. Bu neyle neyin karışımı? Şimşek kızla. Yok şimşek kız değil. Elmas kafa, ateş topu, dört kol. İnsana zor sanırım kuyruğa bakılırsa da. Bu ne ekledik? Bilmiyorum. Maske asma ekledik sanırım. Şimdi normale dönelim. Ve son kombinasyonumuz şöyle. Bu. Gri madde, dört kol. Bu kadar. Buradakiler zaten normal uzaylılar. O yüzden bunlara bakmamıza gerek yok. Şöyle atalım bunu da. Bum. Tamam. Şimdi bunu atalım. Bu ne? Az ama cool koymuşum. Neden böyle bir şey koyduğumu bilmiyorum. Güzel görünüyor. Bu ne kardeşim? Atmıştım ya. Böyle cool görünüyor bu arkadaşlar. Dur bunu koyalım. Bunu değil, bunu koymayalım. Bu dursun. Bunu koyalım. Bu böyle görünüyor. Bakın böyle giydiğimizde böyle cool bir şey oluyoruz. Benim skinden dolayı böyle kafamız şey olmuyor. Bakın böyle çok güzel oluyor. Az ama azı neden koyduğumu söyle söylüyorum çünkü az uzaylısı var. Bakın çok az. Way big. Ay. Her yeri patlattım yine. Oha oha. Bayağı patlatmışım. Bu da ne? Bu iki bin beşte çıkan versiyon sanırım. Ateş topu sanırım bu değil mi? Ateş topu. Evet ateş topu bu. Bunu atalım böyle. Böyle onu açmak için de basılı tutmam lazım. Bu ne? Bu ne harbiden ne? Ne bu? Pul kanat mı?
Evet, bu büyük ihtim-, büyük ihtimalle pul kanat. Ve şok kayanın birleşimi sanırım, bilmiyorum. Anlamadım. Hop böyle. Bir de bu var. Bu insanozor mu ya? Bu Omnitrix çok cool he. Ben bunu takacağım, söyleyeyim. Böyle bir şekil alıyoruz. Çok güzel. Hop böyle. Ya kombinasyonlu sanırım. He bu şey zırhlı. Tamam tamam, ben bunu çözdüm. Bu Omnitrix arkadaşlar, evet. Kıyafet arkadaşlar, Ben ten'in e, zırhlı şeyi var. Belki bilenleriniz bilir. Ben ten'in zırhlı kıyafeti var arkadaşlar. Bu o. Video on üç dakika olmuş artık. O. Bu da zırhlıların kombinasyonluları, tamam. Şimdi çözdüm olayı. Az ama cool koymuşum ben de. Mal gibi. Bu zırhlıydı, tamam, bunu biliyoruz. Az ama cool, bunu da biliyoruz, bunu da biliyoruz, bunu da biliyoruz. Bunu nerede böyle. Bu böyle mantıklı gelmiş. Bunlar gerçekten çok güzel yok. Bakın böyle. Bunlar zaten dönüşülmüyor. Bunlara, onlara dönüşünce böyle oluyor. Ve evet, bunu böyle açıyorsunuz ve bu ikisini seçebiliyorsunuz. Bunlar da böyle oluyor işte. Değişik. Komut var. Komut size birazdan vereyim. Videonun sonunda vereceğim. Ama güvenin şeyi yani en kötü Omnitrix. Ne bu güncellenmiş aynı. Ben aldım. Bu güncellenmiş Omnitrix. Hani böyle şok kayanın geldiği Omnitrix böyle. Böyle koyalım yerine güncellenmiş. Bu böyle. Bu işte bu. Şimdi bu böyle işte bakın. Güncellenmiş dedim işte böyle. Şok kayanın gücü geçirilmiş. Bu, bu işte. Normal güçleri aynı. Sadece şekilleri değişiyor. Mod bozuldu. Vallahi mod bozuldu. Neyse böyle işte. Bunu da böyle. Bu da klasik olmak. Normal klasik. Klasik olmak için de alalım. Bu işte normal. Yok lan, klasik değilmiş bu. Ne Robot'un ki? Mod bozuldu ya. Vallahi mod bozuldu ha.
Ya aynısı işte, Rebirth'unkiyle aynısı ama uzaylıları daha az. Ama klasik. Yani görünüşünü şey yapmışlar ama bu normalde klasik. Çünkü Rebirth'ta olmayan uzaylılar var. Mesela yaban köpek var ama öteki slokta. Bu da gitmiş be. Neyse bunu atalım böyle. Şimdi benim en sevdiğim Azama Cool var ya, zırhlıların kombinasyonları. Onu sevdim ben, göstereyim hemen de. Şu bu değil. Bu da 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 değil. Bu. Bunu ben alayım hemen şöyle. Bunu kırayım böyle. Sonra koyayım böyle buraya. Sonra bunu buraya. Benim en sevdiğim bu. Ya ben Azmut'um ya. Azmut kendine on bin X yapmadı. Ben Azmut olduğum için kendime on bin X yaptım. Da bu. Zırhlıların kombinasyonları. Ya mod bozuldu vallahi, mod bozuldu. Ha. Değil mi yani? Ben sana insan bozar mı? Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bay bay. Ha dur, komutu göstereceğim. Buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Şimdi slash give et c ben iki nokta üst üste on. Burada bakın hepsi burada alabileceklerinizi görüyorsunuz. on x yazıyor. O da güveninki gibi ama daha güçlü. Bana istediğinizi alabilirsiniz. Böyle ben on altı, anti X falan var. Böyle e, ben ondan normal klasik işte ama onu robotun görünüşü yaptım. Neyse arkadaşlar bay bay. İlk videom bu kadardı. Bence ilk videoya göre güzeldi. İlk videomda oyun oynadım. Mod tanıtımı yaptım Minecraft'ta. Güzel. Bay bay. Şıkıdım şıkıdım şıkıdım. Şıkıdım şıkıdım şıkıdım. Bay bay.